Tamam Olgacığım, ben senin uçak biletini de vergi borcunu da IBAN'ına yolluyorum şimdi.
Dolandırıcılar bu kez vize başvurusu yapanları ağına düşürdü.
Bugünkü konumuz Ukrayna'daki dolandırıcı bayanlar.
Dolandırıcılar bayramlarını zehir etti.
Bakın bu umuda yolculuğun pazarı nasıl işliyor? Kim nasıl para kazanıyor?
Başına öyle bir şey geldi ki anlatması bile zor. İki sahtekar onu akıl almaz bir yöntemle dolandırdı.
Uzun süredir sizlere Ukrayna'nın güler yüzünü güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Bu videoda ise Ukrayna'daki çakalların insanlarımızı nasıl dolandırdığını ve dolandırıcılık hikayelerini hem benim ağzımdan hem bizzat dolandırılan insanların ağzından dinleyecek, izleyeceksiniz. Gözünüzü kulağınızı açıp bu videoyu dikkatlice izleyin. Daha sonra yok efendim iki nargileye 1000 dolar hesap geldi. Yok şu kız beni evlilik vaadiyle şöyle dolandırdı. Yok efendim bir şirket açacağız diye 2500 dolar verdik. Bu kişi telefonlarımıza cevap vermiyor demeyin. Gözünüzü kulağınızı açıp bu videoyu iyi izleyin. Bakalım bu çakallar bizleri nasıl dolandırıyor.
Kiev deyince akla gelen şey böbrek değildir.
Oğlum, Sen?
başka bir organ. Rehber uyarıyor bunları, şunları yapın, bunları yapın ama şuna dikkat.
Hanım arkadaşı odanıza aldığınız zaman lütfen kadını kapının önüne koymadan uyumayın.
Ural Turizm'in sayın yolcuları, Kiev'e hoş geldiniz.
Şimdi arkadaşlar asıl konumuza birazdan geleceğiz. Çirkin karılar Türkiye'de, güzel karılar Ukrayna'da. Abi şehre gidince göreceksiniz bak o zaman ne yavaş diyorsunuz. Ha sen ben pezevenk değilim.
Web tasarım ve Google AdWords uzmanıyım. Onun dışında Korkev işletiyorum. Yani şu an ben işletmiyorum da şu anlık Ukrayna'dayım. Herhalde bir 4 ay önce falandı. O da güldü sonradan tabii muhabbete. Çocuk şey dedi. Hayatımda herhalde ödediğim en pahalı escort parasıydı. Ben de şey dedim ya dedim hadi tamam seni anladım. Benim kameram gitti. Arada hala aklıma geliyor. Ne güzel fotoğraf çekiyordum. Lviv'e çağırdı arkadaşım. Dedi hani bir hafta buradayım. O zaten buraya arada gelip gidiyor. Kız arkadaşı buradaydı. Gittim yanına. Akşamında club'a gidelim dedi. Bir de Lviv'i çok merak ediyordum yani. Dokusu falan hani tam böyle Kadıköy kafasında. Doğma büyüme Kadıköylüyüm. Neyse abi gittik club'a akşam arkadaşın ısrarlarıyla. Bir yandan da tatili nasıl işe çeviririm? İnsanlarla böyle sohbet ediyorum. Zaten kulübün içi full Türk yani. Ukraynalı erkek yok. Bu arkadaş geldi yanıma, ben eve geçiyorum. Bir kızla tanıştım dedi. İyi tamam dedim. Anahtarı verdi bana. Eve işte 4 civarı falan geri döndüm. Açtım kapıyı. Işığı açtım. Baktım çocuk yatakta çıplak yatıyor. Üstüne yorgan attım. Kamerama baktım. Şömine vardı evde. Şöminenin üstüne koymuştuk. Kamerama baktım bulamıyorum. O sırada dedim ulan kızla geldi bu kız nerede? Kamera da yok. Ulan dedim. Ondan sonra baktım çocuğun laptopu yok. Benim laptop bak Allah'tan bu daha pahalı bu arada o Mac'ten. Mac'in bir adı var ya muhtemelen ondan dolayı almamış, Allah'tan almamış. Direkt uyandırdım zaten. Dedim şeyin nerede, Mac nerede? Dedi nasıl ya falan dedi, hani böyle bir uyku sersemi. Baktı falan etrafına bulamadı. Sonra telefonuyla herhalde birini arayacak ya da bir şeye bakacaktı. Telefonuna baktı, telefon da yok piyasada. Aradan bir yarım saat geçti. iPhone açıldı. iPhone'un konumunu öğrendik. Ivano-Frankivsk'te konumunu öğrendik. Hatta orada bir tane de şey dükkanı. iPhone Apple mağazasının orada. 15 dakika içerisinde tekrar karakola gittik. Dedik telefon burada açıldı. Dediler tamamdır biz size 1-2 güne zaten geri dönüş yapacağız. Ya diyorum ki sana hırsızın yeri belli. Ara Ivano-Frankivsk'teki karakolu. Gitsinler orada telefon mağazasında yani şu an gitsinler alsınlar. Dediler hani öyle işlemiyor prosedür dediler. Hani biz merak etmeyin size haber vereceğiz 1-2 güne. Giden benim yani olan benim kamerama oldu.
Bütün geceliğine kadın almayın. Bakın söylüyorum. Kesinlikle Türk halkına, Türk ulusuna ve Türk milliyetçiliğine yapılacak şekilde biz bu işleri halledeceğiz.
Kiev çok tehlikeli bir şehir. Yemin ediyorum. Yani parayı, pulu falan kaybettiğinizin yanında ufacık bir narkoz iğneyle sabah böbreğinizi alırlar.
Tinder'dan biriyle eşleştim. Geldiğim ilk haftaydı. İnsanlarla görüşüyorum, sohbet ediyorum. Ülkeyi tanıyorum, mekanlara gidiyorum, tanıyorum. Arsenal'e davet etti. Benim evim burada, gel dedi. Burada bir şeyler yaparız falan dedi. İngilizce bilmiyorum dedi. Biz telefonda İngilizce konuşmuştuk Tinder'da. E dedim nasıl iletişime geçeceğiz dedim. Aplikasyon kullanıyorum şey yapmak için, translate için. Bir şekilde hallederiz dedi, dokundu. Yok dedim hani gelmişken bir içki içelim. En azından bir mekan görmüş olurum. Belki bir şey yakalarım kızı da yani. O da olabilir yani. Dil bilmiyorsundur ama çok doğaldır. Gittik mekana. Yeraltı mekanlar vardı. Nargile kafeler, perdelerle böyle bölerlerdi falan, öyle bir mekan. Böyle bir tane VIP oda gibi bir yere geçtik. Ben dedim ya hani lise öğrencisisin, kız atacak yerin yok, oraya gidersin. Mekan o amaçla üretilmiş. Böyle zaten rahatsız hissettim mekandan dolayı da. Ben işte oradan söyledim. 40 grivna mı 50 grivna mı? Ne, vodka limon mu öyle bir şey söyledim galiba. Neyse menüye o sırada göz ucuyla baktım. Pina colada 700 grivna. Ondan sonra VIP oda ücretini gördüm 500 grivna. Sonra şey dedim direkt döndüm anladım muhabbeti zaten. Komisyoncu belli ki. Sonra direkt dedim 700 grivna bunu ödeyecek param var mı dedim. Yok dedi. Nasıl ödeyeceksin dedim. Sen ödeyeceksin dedi. Ben dedim ilk buluşmada ben senin içkini niye ödeyeyim? Hem menüdeki en pahalı şeyi söylüyorsun. Bariz belli hani ortada hani komisyon alacağım. Çıktım gittim. Mekandan çıktım ya. Bir ekip olabilir bunlar. Aşırı hızlı yürüyorum. Arada böyle çaktırmadan arkama bakıyorum ama aşırı hızlı yürüyorum. Diyorum ki şimdi birileri falan böyle sokakta üçlü böyle erkek grubu görünce diyorum acaba ortaklarım çeteler mi yani acaba falan diye böyle.
It's me, may I come in? Welcome to Ukraine.
Geçerim de ibneliğine. Hah, buraya durulmaz.
Nitelikli dolandırıcılıkta bizim Türklerin eline kimse su dökemez. O kadar net söylüyorum yani. Güzel dolandırıcıyız. Arsa dolandırıcılığı var. Arsa dolandırıcılığı derken ilk önce dolandırmak için bir vaat vermen lazım. Kâr edeceğini düşündürüyor. Öyle fikirlerle geliyorlar. Biz en azından az dolandırıldık diyebilirim. Bir tane arsa vardır. Onun değeri 50 bin liradır. Sen dersin ki abi 150 bin lira alıyoruz, 300 bin lira oluyor. Evet, bu dolandırmaya, yalan söyleme. Yani bize de ilk önce 160 bin dolara bir arsa verdiler. Avrupa yolunda 30 sotokluk. Sotok dediği 100 metrekare, yani 3 dönümlük yer. İmza atılırken besmele çekmeler, dini kullanmalar. 160 bin doları bayıldık. Tabi bunun içerisinde alım satım, ondan sonra KDV'si ıvır zıvır var. Tabi kendi payları da var. Tabi biz bilmiyoruz. Biz bir aradan 3-4 ay geçti. Başka bir arsa daha var dediler. İşte 43 bin dolar vereceğiz. Bu Kiev'e daha yakın. Bu 19 sotak ama yolun hemen yanında dediler. Tabi hiçbir şey incelemiyorlar. Sonuçta 43 bin dolar almışlar. Öbür arsayı almışlar. Yani toplamda 117 bin dolara gitmiş. Sonra bu arsayı ben baktım şeyine, 58 yaşında bir Ukraynalı adına yazıyor. 10 bin dolar rayiç bedeli yazıyor. Sonra baktık ki tarla olarak geçiyor. Çelik konstrüksiyona şey vermiyor. Yani sadece çelik konstrüksiyona izin veriyor üstüne. İnşaat yapamazsın, herhangi bir şey yapamazsın. Tarlanın değeri yani emlağa da çıktık 40-50 bin dolar arası diyor.
Size kaça sattılar?
Yani bize 117 bin dolara geldi işte.
Ukrayna'da Şubat'ın 7'sinde geldik. Burada oturum alma süreçlerinle ilgili bize yardımcı olabilecek videoları izliyorduk. Hani hangi yollardan geçeceğiz. Cittirik diye bir kanalı.
Cittirik.
Kendisinin ismi de Erdal. Buradan onlara güzel selamlar gönderiyorum.
Kardeşimin arkadaşı YouTube'da böyle gezerken, Ukrayna'da videolarını falan izlerken Türk olarak ona güvendiğimiz için o da haliyle ona mesaj attı. Hani oturum almamıza yardımcı olur musun? Çünkü buradaki süreçler avukat masraflarıdır. Ondan sonra işte mesaj attık, tanıştık, buluştuk. İlk başta güvenilir geldi. Kendi muhasebecisiyle birlikte geldi buraya. İşte biz buna ücretlerin ödemesini yaptık. 4 kişinin toplam maliyetini. Yani kişi başı söylemeyeyim de toplam miktar söyleyeyim. 12.000 doları geçti. Bir muhasebecisi olduğunu söyledi. Muhasebecisiyle görüştük hep birlikte.
Ya avukat falan değil ama bu kişi değil mi?
Yok, normal muhasebeci. Ayrıyeten avukatının yanına da gittik.
Evet.
Fakat sonradan öğrendik ki sadece şirket açılmış. Çalışma izinlerine başvurulmamış. Daha önce muhasebecisine çarşıda arkadaşım denk geldiğinde arkadaşıma şey demiş. Karantina sürecinde param yetmediği için sizin paralarınızı yedim, harcadım gibisinden bir tabirde bulunmuş. Ondan sonra biz anladık dolandırıldığımızı.
Evet.
Konsolosluğa falan hemen yazdınız mı?
Yazıda bulunmadık çünkü o an bizim oturumumuz olmadığı için bizim işlemlerimiz gayri alınmayacağını söylendi. Başka bir avukat söylemişti. Çok ayıp. Sonuçta biz bir Türkiye burada güvenmesiz, gurbetteyiz. Hani bir iş için geliyoruz. Burada belki dönerci açacağız, belki bir iş yapacağız. Kendi ayaklarımızın üstünde durmaya çalışıyoruz. Onun dışında dediğim gibi daha önce Kiev'de burada öğrencileri patlatıp gitmiş.
Erdal.
Erdal Birinci.
Erdal.
Sayfası da Cittirik.
YouTube kanalı.
Tekrardan belirtelim. Yani
Arabamda 2 litre Türk kolonyası var. Bulduğumda gözlerine dökeceğim. Onu da bu videoya ekleyelim.
bir gün inşallah müşterimiz olarak arabaya biner. Denk geliriz. Bir göz göze geliriz onunla.
Natalia.
Hani benim dedi şirketimin dedi bize hani iddia ettiği insanlara sunduğu bu şekilde.
Benim burada şirketim var. Ben kendi muhasebecimi müşteri yönlendirdikçe, o şirketi açtıkça benden vergi almıyor.
Benim vergim ondan ödüyor.
İddiası bu.
Bir namussuz için ele geçmez bir fırsat.
Sistem çok basit. İki kişiyi itele, o iki kişi de iki kişiyi itelesin.
Şimdi meşhur Moskovska Caddesi'ndeyiz. Yani Moskovska Street. Bu cadde ismini iyi hatırlayın. Çünkü bu cadde dolandırıcılık hikayelerinin başladığı cadde olacak. Ne tür dolandırıcılık? Tinder ve benzeri uygulama dolandırıcılığı. Şimdi Ukrayna'ya geldiniz. Yalnız başınıza veya arkadaşınızla dediniz ki ben birkaç Ukraynalıyla tanışıp çay kahve içip belki kültürlerini konuşmak, belki kız arkadaşı bulmak, belki tanışmak istiyorum. Ne yapacaksınız? Uygulamayı açacaksınız, birkaç kişiyle match olmaya çalışacaksınız. Diyelim çat diye böyle normal bir kızla match oldunuz, yani eşleştiniz. Her şey olağan akışına uygun. Kız diyor ki size ben seni çok iyi tanımıyorum. Benim evimin yanında buluşabilir miyiz? Çok da zamanım yok. 2 saat zamanım var. Hadi benim evimin yakınlarında buluşalım diyor. Ve size adres olarak şöyle bir adres veriyor. Moskovska Caddesi'nde buluşalım mı? Şimdi kız sizi bir kafeye, restorana da davet etmiyor. Sokakta buluşmayı teklif ediyor. Aklınızdaki aslında soru işaretleri, oluşabilecek soru işaretlerini de bir nevi ortadan kaldırıyor. Bu caddede buluştuktan sonra Moskovska Caddesi'nde yürümeye başlıyorsunuz ve hava soğuk veya yani bir yere oturup konuşup çay kahve içmek istiyorsunuz. Ha diyor burada bir nargileci varmış, çaycı varmış. Buraya girip bir çay kahve nargile içelim mi diyor size. Siz de neden olmasın diyorsunuz, yani oturalım, konuşalım. Ondan sonra bu caddedeki sizi bir kafeye, bir bara veya bir nargileciye sokuyor. Aslında bir yer var. Ben ismini söyleyemiyorum. Malum başımıza da bela almayalım. Ne oluyor? Giriyorsunuz. Tabii ki bakıyorsunuz mekan salaş bir mekan. Yani çok pahalı bir mekan da değil. Kıza da güveniyorsunuz. Amacınız kızla tanışmak aslında. Ne yapıyorsunuz? Bir nargile içelim diyorsunuz. Bir nargile ne kadar olabilecek ki? 300, 500, 400, 100, 200 lira falan. Sonra bir bakıyorsunuz hesapta o içtiğiniz nargile 100 dolar, 200 dolar. Yani 800 lirayla 1500 lira arası değişebilen bir fiyat. Sonra bir bakıyorsunuz iki kokteyle veya bir yemeğe yine 300-500 lira fiyat yazılmış. Yani anlayacağınız bir bakıyorsunuz 3000-4000 liralık bir hesap gelmiş. 2 veya 3 kişisiniz. Ne yapmanız lazım? Dikkatli olmanız lazım. Sadece bu sokak veya bu uygulama üzerinde değil, Ukrayna'da veya dünyanın neresinde olursanız olun. Biriyle tanışacağınız zaman sizi eğer bir yere götürüyorsa ne yapacaksınız? Menüye dikkatli bakacaksınız. Bu tuzağa düşmeyeceksiniz. Ne yapmak istedim? Sizi bu tür dolandırıcılıklara karşı 1-0 öne geçirmek istedim. Caddeyi de Ukrayna'da Kiev şehrinde en fazla bu caddede bu buluşmalar oluyor ve bu caddedeki bir kafeye götürüyorlar.
Birçok arkadaşım da maalesef dolandırılmış. Burada yaşayan, 10 senedir yaşayan insanlar da bu tuzağa düşmüşler. Çünkü her şey hayatın olağan akışına çok normal ilerliyor. Fiyatları az çok bilen birisi böyle bir kafeye girdiğinde zaten dolandırılacağını tahmin bile etmiyor. Ama maalesef bu fiyat üzerinden bir dolandırıcılık. Hayatınızı kurtardığınıza sevineceksiniz. Bu tuzağa düştüğünüzde, o hesabı ödediğinizde öyle bir atmosfere denk geliyor. Dikkatli olun efendim. Tatiliniz burnunuzdan gelebilir. Bir kişiyle tanışacağım, bir çay içeceğim diye tatilinizi, moralinizi bozmayın. Bu dolandırıcılık tuzağına düşmeyin.
Dolandırıcılık şekil 1 şu an popüler. Gerçi çok fazla da Türk turist gelmiyor. Şu an niye popüler? Eskiden Juliani'de iniyordu özellikle Pegasus. Şimdi hepsi Borispol'a gidiyor. Borispol çok tehlikeli. Adamlar şeyden başlıyor. Mesela bekar geliyor buraya, amacı belli. Bir bakımlı hanımefendi geliyor. Türkiye'deki hava İstanbul veya Ankara'da. Başlıyor sırnaşmaya. O ne lan diyor, daha gelmeden gitmeden diyor Ukrayna'ya. Hocam bura böyle mi falan. Ondan sonra bunlar profesyonel tabii. Konuşuyorlar, ediyorlar, şakalaşıyorlar. Özellikle Borispol 40 kilometre uzaklıkta olduğu için şehir merkezine Borispol taraflarındaki biraz ıssız barlara götürüyorlar. Yani daha bismillah bavulunu almış adam. Bara gidelim mi? Çok iyi bildiğim bir yer var. Hadi gidelim. Bara oturuyorlar. Açıyorlar abi en kaliteli viskileri. 1'e 10 katıyorlar. Hesap geliyor. 500 dolar. Adam itiraz etse hiçbir şey yapamaz. Kadın da oradan evine gidiyor. 500 dolardan alıyor herhalde bir 100-200. Mis gibi cam gibi iş yani.
Benim bir donum kaldı, onu ne zaman alacaklar merak ediyorum.
Evet, şimdi neredeyiz? Tarihi Kiev Operası'nın tam önündeyiz. Aslında burası merkez bölge olarak adlandırılan bölgelerden birisi. Şimdi bu merkezi bölgeler birçok turist çektiği için, turistler ilk olarak bu bölgelere geldiği için aslında bu cepçilerin, yan kesicilerin ve bu turistlere oyun oynamak isteyen dolandırıcıların uğrak yeri ve onlar için çok önemli noktalar diyebilirim. Şimdi buraya geldiğinizde zaten alnınızda turist olduğunuz yazıyor. Bas bas bağırıyorsunuz ben turistim diye. Yaptığınız her hareketle. Hemen önünüze iki tane kişi geliyor veya bir kişi. Yere para olabilir, cüzdan olabilir veya başka bir şey olabilir, düşürüyor. Siz de beyefendi diyorsunuz, cüzdanınız düştü. Hemen alıyorsunuz, veriyorsunuz veya uyarıyorsunuz veya bir poşet para düşürüyorlar. İçinde dolarlar olan bir poşet para. Hemen beyefendi paranız düştü diyorsunuz. Hemen uzatıyorsunuz. Hemen size çok teşekkür ediyor. Siz çok iyi niyetli bir insansınız diyor. Ama durum burada bitmiyor. Ama diyor benim iki poşetim vardı. Bu paralar eksik. Hemen burada dolandırıcılığın ikinci Adımı devreye giriyor ve yanınıza polis olduğunu söyleyen ya üniformalı ya da sivil kıyafetli biri geliyor. Cüzdanını hıp hızlı gösteriyor. Ben polisim diyor, buyurun yardımcı olayım diyor. Siz durumu anlatıyorsunuz. Tamam diyor, siz iyi niyetli birine benziyorsunuz. İyi birine benziyorsunuz. Sadece kontrol amaçlı cüzdanınıza bakabilir miyim diyorlar. Cüzdanınızı çıkartıyorsunuz. Tam o anda kredi kartlarınız gitmiş olabilir. Tırnakçılık metoduyla cüzdanınızın içindeki paralar gitmiş olabilir veya paranızın bir bölümü gitmiş olabilir. Veya aklınıza, hayalinize gelmeyecek farklı dolandırıcılık metotlarına doğru kendinizi ilerliyor olarak bulabilirsiniz. Bu yüzden Kiev'e geldiğinizde özellikle bu bölgelerde yere para düşüren, cüzdan düşüren kişilerden uzak durun. Yardımseverliğiniz bu seferlik çok sever olmasın. Yardımseverliğinizi, vicdanınızı yere bırakın. Bırakın. Atmosfere bırakın o parayı, o cüzdanı. Başka biri dokunsun, başka biri alsın. Siz bu tuzağa düşmeyin. Turistsiniz, çok dikkatli olun. Yine duyduğum ve gerçekten bu organize dolandırıcılık karşısında şok içerisinde kaldığım başka bir hikaye var. Bu hikayeyi direkt bunu organize eden, zamanında bu hırsızlıkları yapan birinden dinledim. Şöyle bir olay. Siz gidiyorsunuz metroda veya başka bir yerde sarışın, masmavi gözlü ufak bir kız. 18-19 yaşlarında diyebilirim. Yere bir para düşürüyor yine önündeki kişi. Hemen kız geliyor, bu para sizin mi diyor. Bunu yerde buldum diyor. Siz de görüyorsunuz. Yok diyorsunuz, o öndekinden düştü ama öndeki gidiyor. Sonra beraber siz de beraber ben de öğrenciyim yani bu parayı ne yapmalıyız falan diyor. Siz de yani ya karışmak istemiyorsunuz ya kıza yardımcı olmak istiyorsunuz. Kız bu parayı ben alsam olur mu falan filan. Siz de böyle konuşurken hemen çat diye başka biri koşarak gelip sen hırsızsın, benim paramı çaldın diye kızı tokatlamaya başlıyor. Kız gözlerinizin önünde ağlamaya başlıyor hüngür hüngür ve öyle bu gerçek bir oyuna dönüşüyor ki kızı gerçekten gözünüzün önünde dövmeye başlıyorlar. Şimdi siz de bir anda kaçamıyorsunuz oradan. Dur diyorsunuz, ne yapıyorsun diyorsun. Sen de onunla ortak mısın diyorlar. Benim paralarımda işaret vardı. Cüzdanını çıkart diyorlar. Şimdi siz cüzdanınızı gönül rahatlığıyla çıkartıyorsunuz. Çünkü olayla ilginiz olmadığını göstermek istiyorsunuz veya parayı çalmadığınızı göstermek istiyorsunuz. Tam o anda kızın üzerinde gizlemiş olduğu para siz ne tesadüf cüzdanınızı verdiğinizde yere düşüveriyor. Tabii ki o anda o panikle adam o paraya bakarken siz cüzdanınızın arasından kaybolan paraları sayma gereği duymuyorsunuz. Özür dilerim diyor. Size cüzdanınızı veriyor. Kızı tokatlamaya devam ediyor. Kız o sırada uzaklara doğru kaçmaya başlıyor. Adam da kızı kovalamaya başlıyor. Siz kendi cüzdanınız elinizde aman Allah'ım neler oldu diyerek olayın şaşkınlığı içerisindesiniz. Cüzdanınızın arasından kayıp giden paraları düşünmüyorsunuz bile. Tüm bu hikaye, tüm bu oyun sadece benim cüzdanımdaki paraları almak için miydi? Söyleselerdi ben bu tiyatro karşılığında zaten bu parayı <laughs> öderdim diye bile düşünebilirsiniz.
Ama burada tüm bu olaylara karşı dikkatli olmanız için bu hikayeyi de anlattım. Şimdi başka dolandırıcılık hikayelerine doğru ilerleyelim.
Uber, Bolt hemen hemen taksi işleriyle ilgileniyoruz. Partner firması olarak çalışıyoruz. Uber'in, Bolt'un resmi partneriyiz burada. Sabaha karşı şoför arabaya dönülmeyecek yerden dönmeye çalışıyor. Kamyonun biri geliyor, biçiyor, gidiyor. Şoför de kaçmış gitmiş. Allah'tan arabalarımızın kaskosu var. Sözleşme burada sıkıntı. Yabancısın. Adam dese ki devlet sana bu adam yabancı. Sözleşme Ukraynacı olmak zorunda. Türkçe tercümesini yaptırsam bile adam dil bilmiyordum imzalattırdılar dese geçersiz zaten. Abi bize anlattılar işte biz geleceğiz. 5 kişiyiz. 5'er tane araba alacağız. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Şoför bulduk, arkadaş bulduk. Çalışmak istiyorum dedi. Türkiye'den geldim dedi. İşim yok dedi. Tamam dedik, hani biz de o da Türk dedik. İşte sizi buldum dedi. Gel tamam çalış dedik. Verdik arabayı, çalışıyor. Güzel çalışıyor mu? Sıkıntılı çalıştığı zamanlar oluyor. Çünkü arabaları sistemden takip ediyorsunuz. İş yapmış mı yapmamış mı? Arabaları sistemden görünüyor. Uber olsun, Bolt olsun, Uklon olsun. Ne kadar müşteri yapmış, nereden almış müşteriyi, nereye bırakmış hepsini görüyorsunuz. Adam birazcık sallamaya başladı. İlk hafta çok güzel çalıştı. Bakıyoruz hep geziyor, çalışmıyor. Ya dışarıdan müşteri alıyor ya işte kendisine çalışıyor falan. Bir gün bir restoranta gittik, oturduk. Restorantın sahibi falan tanıdık. Oturduk muhabbet ediyoruz. Bir araba vardı. Siz de bu işleri yapıyor musunuz dedi. Araba gelse de bir baksanız dedi. Tamam dedik, gelsin bakarız. Yolda zaten geliyor şimdi dedi. İyi tamam dedik. Bir geldi. Aa dedi bu araba. Baktım araba benim arabam. Şoför kapora alabilmek için o adamlardan, yani parası bitmiş, para bulabilmek için, dolandırmak için adama gitmiş. Demiş ya demiş bu arabayı satacağım. İstiyorsan şimdi bir önden kapora ver, araba sizde kalsın, sıkıntı yok, üzerinize almanıza da gerek yok. Benim üzerimde dursun, problem yok. Ödeyeceğiniz zaman taksit taksit ödeseniz olur. En son zaman sizin üzerinize devrederim arabayı demiş. Onlardan kaporayı alıp arazi olma derdinde. Tabii biz de orada denk gelince bizim arabamızı başka birine kaporayı alabilmek için satmaya çalıştıklarını öğrendik. Arkadaşın ne dolandırıcılıkları var.
Kaç gün daha, kaç ay daha, kaç yıl daha sabır. Söyle Tanrım, değer miydi bu? Çek.
Türkiye'den gelen adam buraya dolandırılmaya geliyor zaten. Abicim dil bilmiyorsun, iz bilmiyorsun. Türkiye'den gelirken kimseyle görüşmemişsin ve o kafayla cebinde 8-10 bin dolarla buraya geliyorsun diploma satın almaya. Buraya gelirsen burada tokatlanırsın. Şimdi olay şu, diploma yapılıyor bu ülkede. Hatta internet siteleri var adamların. Direkt Google'a giriyorsun, diploma satın almak istiyorum diye. Adamlar birebir orijinal diploma yapıyor. Üniversiteden satın alıyorlar bunları. Her şey orijinal. Bir tek okulda kaydın yok. Ben kendim 2-3 defa diploma satın aldım arkadaşlarıma. Hangi faaliyette kullanacakları önemli. İnşaatta kullanacaksa bir işe yaramıyor bu diploma. Çünkü Türkiye'de geçerliliği yok. Ama sadece benim ofisimde dursun veya maaşım yükselsin diye diploma satın alıyorsan bu diplomalar geçerli. Ama çoğu gelenlerin hepsi ya eczacılık diploması alıyor. Uyanık oldukları için Ukrayna'dan eczacılık diplomasını alırız. Türkiye'de diplomayı kiraya veririz eczanelere. Bu mantıkla gelen arkadaşların hepsi dolandırılıyor. Satışta olan gerçek diploma sayısı %1.
Belki de 0,5. Alınan bütün diplomaların hepsi sahte. Bakanlığın sitesine girip diplomanın numarasını yazdığı zaman çıkmıyor diploma orada. Bunu da dolandıran arkadaş şöyle anlatıyor. Diyor ki sen zaten resmi olarak almadın bunu. El altından aldın, o yüzden okulda kaydın yok. E zaten okulda kaydın yoksa zaten bu diploma Türkiye'de geçerli yok. Şöyle bir durum var. Öğrenciyken konsoloslukta öğrenci dosyası açtırman gerekiyor. Dosyan var mı? Yok. Dosyan olmadığı için zaten bu diploma gerçek bile olsa Türkiye'de zaten hiçbir işe yaramıyor. Ve satılan fiyatları duysanız çok komik. 7000 dolar, 8000 dolar, 10.000 dolara satıyorlar diplomaları. Tokatlanan bu yüzden çok fazla var. 10 numara sistem.
Cennet için senelerce uslu duracağıma, istediğimi yaşayayım ki değsin yanacağıma.
Sizin gibi değilim, cehennem var içimde, yan içimde. Kal içinde, dünya kal içinde. Sizin gibi değilim, ellerim kan içinde, zaman içinde. Kal içinde, dünya kal içinde.